Atilla Yeşilada ile beraberiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Selin, merhaba değerli izleyicilerimiz. İşte iklim değişikliğinden şikayet ederek hayatımıza devam ediyoruz. İzleyicilerimizin de gördüğü gibi hem hava soğutma hem pervane çalışıyor ki yayın esnasında beynim aşırı ısınma yapmasın.
<laughs> Peki, başlıyorum o zaman. Çarşamba günü açıklanan TÜİK enflasyon verisi beklentilerin çok altında çıktı. Veri sizce inandırıcı mı? Uzmanlar enflasyonda en kötüsünün geride kaldığını öne sürüyor. 2024 ve 2025 enflasyon hedeflerine erişmek sizce mümkün mü?
Evet, veri inandırıcı değil. Çeşitli şekillerde TÜİK'in verilerini sağlayabiliyoruz. Mesela işte İTO'nun İstanbul enflasyonu var. O 3,42 çıktı, yani TÜİK'in enflasyonunun neredeyse iki misli. Artık çok çeşitli araştırmalar var halkın enflasyonu ne hissettiği konusunda. Bunların hepsi TÜİK enflasyonunun üstünde kalıyor. Yanlış ölçüm de olabilir. Ben komplo teorilerine pek inanmam ama işte bu enflasyon rakamından sonra yarı yıl enflasyon zamları belli olacaktı. Onları düşürmek için de böyle bir manevra yapılmış olabilir. Ama her açıdan çok ciddi bir sıkıntı yaratıyor bu. Çünkü TÜİK'in hesaplamalarına göre para politikası yapıyorsunuz, vergi reformu yapıyorsunuz, ne bileyim kur ayarlaması yapıyorsunuz. Bütün bunların hepsi yanlış olabilir. Ama enflasyonda en kötüsünün geride kaldığı da bir gerçek. Bundan sonra büyük ölçüde baz etkisiyle, bir ölçüde de Türk lirasının reel olarak değer kazanması sayesinde ve tabii ki maalesef tüm işçi çalışanları, çalışan kardeşlerime üzüntüyle sesleniyorum buradan. Asgari ücrete zam yapılmaması nedeniyle enflasyonun yaz aylarında düştüğünü göreceğiz. Sene sonunda ben TCMB hedefine erişeceğimizi zannetmiyorum. Birçok büyük aracı kurumda bugün Uluslararası Yatırım Bankası enflasyon hedeflerini yayınladı. Herhalde sene sonunda 40-45'e gideriz. Gelecek seneki hedef çok iddialı. %14. Buna erişileceğine kimse inanmıyor. İşte yine bahsettiğim kurumlar %28, %30, %35 gibi 2025 sene sonu TÜFE tahminleri yapıyorlar. Bence de yani bu tür şu andaki politika ayarlarıyla devam edersek gelecek sene TÜFE'nin %30'un altına düşmesi gerçekten bir mucize olur. Şimdi burada çok daha büyük bir sıkıntımız var. Merkez Bankası kendi bloglarında da itiraf etti. Onlar her ay halka soruyorlar enflasyon nedir diye. Koç Üniversitesi ile KON da her ay bir araştırma yapıyor. Rakamlara boğmak istemiyorum izleyicilerimizi ama yani enflasyon şu anda TÜİK'in ölçümünün 20 puan kadar üzerinde ve önümüzdeki 12 ayda da 70'lere düşmesi bekleniyor. Şimdi TCMB'nin resmi göstergesi her ay çeşitli piyasa katılımcıları deniyor bu insanlara. Uzmanlarla yaptığı bir anket. Orada 12 ay sonrası için enflasyon beklentisi %31,5. Yani halkın beklentisi 70'lerde, TCMB'nin para politikasını ayarladığı ankette %31,5. Şimdi burada çok ciddi sıkıntılar karşımıza çıkıyor. Yani sonbahara geldik. TÜİK'in de yardımıyla enflasyon diyelim ki yavaşladı. 40'lara geriledi. Peki o zaman Merkez Bankası faiz indirecek mi?
İndirirse halkımız buna nasıl tepki verecek? Bu tip sorulara cevap veremiyoruz. Ben gelecek sene enflasyon hedefine hani erişilmesi bence imkansız. Öyle derin bir resesyona sebebiyet verir ki hiçbir siyasetçi bunun altından kalkamaz. Ben de istemem ama gelecek sene 30'un altına inip 20-25 arasında bir enflasyon istiyorsak TCMB'nin faiz arttırması gerekecek. Bunun da yanında şu vergi paketinin bir an önce yasalaşıp arkasından buna benzer 2-3 vergi paketiyle daha bütçe hasılatının arttırılması ve en son olarak da artık yıl sonuna yaklaşılıp yeni bütçe yapılırken gelecek sene bütçe harcamalarının ciddi bir şekilde kısılmasının şart olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Yılın ilk yarısı da geride kaldı. Ekonomi sizce nasıl bir yarı yıl geçirdi? İkinci yarı yılda bizi ne bekliyor?
Şimdi ekonomistlerin bakış açısıyla sokaktaki kadının bakış açısı arasında çok ciddi farklılıklar oluşacak. Önce sokaktaki kadının bakış açısından izleyelim. Yılın birinci yarısı tam anlamıyla bir felaket oldu onlar için. Her ay yükselen enflasyon, bunlara yetişemeyen ücretler ve bunun da ötesinde geniş bir işsizlik. Çünkü biraz sonra yeniden detaylarını anlatacağım. Yine TÜİK'in rakamlarına göre yılın ilk 5 ayında işsizlik sürekli olarak düştü. Ama geniş kapsamlı işsizlik diye bir kavram var. O iş bulmaktan umudunu kestikleri için artık iş aramayanları, yarı zamanlı çalışanları ve işinden memnun olmayanları da kapsıyor. O rakama baktığımızda işsizlik %25. Yani iş yok, var olan işlerde ücretler çok düşük, emekli maaşları yetersiz, asgari ücret açlık sınırının altında ve sokaktaki kadın da son derece mağdur. Hani belki Türk lirası değer kaybetmiyor diye bir miktar moral bulmuştur ama vatandaş açısından Türkiye ekonomisinin gerçek bir facia yaşadığını söyleyebilirim. Bu zaten anketlerde de belli oluyor. Ne AKP'nin ne CHP'nin bu ekonomi düzelteceğine dair güven göremiyoruz anketlerde. Ve tabii hükümette olması nedeniyle AKP eleştiriye maruz kaldığı için yerel seçimlerden bu yana yapılan bütün anketlerde AKP'nin CHP'nin gerisinde ikinci parti olduğunu gördük. Şimdi gelelim ekonomistlerin bakış açısına. Orada enflasyonda sınıfta kaldık. Enflasyon beklentilerini yönetmekte sınıfta kaldık. İç talebin çok hızlı büyümesini engelleyemedik. Bunun sebebi de gayet basit. İnsanlar enflasyonun TÜİK'in bize açıkladığından çok daha yüksek olduğunu düşündüklerinde onlara göre faizler hala negatiftir. Ve ceplerinde kalan para ceplerini yakar. Yani bu insanlar tasarruf yapmaz. Çünkü tasarruf yaptıklarında banka yatırdıkları para enflasyon vergisine tabidir. Faiz ne olursa olsun her gün değerini kaybedecektir. Yine aynı şekilde bütün maaşlarını anında harcarlar. Çünkü harcamazlarsa ertesi gün fiyatlar biraz daha yükselecektir. Şirketler için de bunlar geçerlidir. Şirketin maliyetleri artmamış olabilir. Ama şirket elindeki malı satıp yenisini ürettiğinde ya da deposuna koyduğunda daha yüksek bir maliyet ödeyeceğini bildiği için her ay maliyetine bakmaksızın zam yapar. Dolayısıyla bu iç talep sorununu çözemediğimiz, ekonomiyi yeterince soğutamadığımız için orada da sınıfta kaldık. Bunun karşılığında dış tarafa baktığımızda dış ticaret dengesinde Türkiye'nin ciddi aşamalar kaydettiğini gördük. Türkiye'nin cari açığı düzenli olarak daraldı. Sene sonunda geçen seneye nazaran 5'lerden milli gelir oranla bu sene herhalde 2-2,5'a inecek. Türk lirasının rekabetçi olmadığını, bunun ihracatı engellediğine dair pek çok haber duyuyoruz, şikayet duyuyoruz. Bunlar doğru değil. Mayıs ayı rakamlarına baktığımızda ithalatımızın daraldığını, ihracatımızın da büyüdüğünü görüyoruz. Bunun arkasından hani ekonomiyi yakından takip eden izleyicilerimiz için söyleyeyim. Haziran rakamları geldi. Orada ihracatın çok ciddi daraldığını, ihracatın da ondan biraz daha az daraldığını gördük ama Haziran'da köprü vardı. Yani insanlar çalışmadı. O yüzden ihracat düştü. Ama özetle dış dengede fevkalade başarılı sonuçlar elde ettik. En son olarak da tabii kur istikrarsızlığıyla başarılı bir şekilde mücadele edildi. Bu suni yöntemlerle olmadı bu arada. Türkiye yaptıklarıyla sokaktaki vatandaşı tatmin edemese de yurt dışından büyük ilgi gördü ve Türkiye'ye sıcak para gelmeye başladı. TCMB rezervlerinin yeniden pozitife döndüğünü gördük. Yani 12 milyar dolar civarı, eksi 65 milyar dolardan artı 12 milyar dolara çıktı TCMB'nin rezervleri. Gelelim yılın ikinci yarısında. Şimdi yaz aylarında enflasyon konusunda bayağı rahat olacağız. Şimdi bunu söylerken biraz tabii temkinliyim çünkü elektriğe zam geldi, doğalgaza da zam gelebilir, sigaraya zam geldi. Ama Temmuz'da enflasyon 3'e düşecek. Eğer başka zamlar akıllarından geçmiyorsa Ağustos, Eylül, belki Ekim aylarında sıfıra yakın bir enflasyon göreceğiz. Ondan sonra da enflasyon eski haline dönmeyecek. Bunu ben de kabul ediyorum. Yani yine şikayet edeceğiz ama bu abartılı aylık %10, %5 fiyat artışlarını görmeyeceğiz. İkincisi, iş talepte soğuma devam edecek. Bunun sebepleri de basit. Birincisi, dediğim gibi istihdam yeteri kadar güçlü büyümüyor. İnsanlar iş bulamayınca tüketemiyorlar. İkincisi, zam yapılmadı. Yani emekliye sadece enflasyonu telafi edeceğiz. Asgari ücrete zam yok. Dolayısıyla insanların cebinde fiyatlar arttığı sürece fiyatlar artmasına rağmen harcayacak para da olmayacak. Bu sebepten dolayı ekonominin yavaş yavaş soğuyarak ivme kaybettiğini, bunun da enflasyona karşı bir miktar destek verdiğini göreceğiz. Vergi paketleri çıkacak. Bizim gibi, bizi izleyenler gibi değil ama işte serbest çalışanlar ve şirketler daha fazla vergi ödeyecekler. Ben bunun da gerekli olduğunu düşünüyorum. Ve bunun arkasından başka vergi paketleri de gelecek. Maalesef Mehmet Şimşek bunları tanıtırken işte borsadaki kazançlara vergi koymaktan bahsetti ama bu değil konu. Neden bundan bahsetti bilmiyorum. Bundan sonra iki tane adım var. Bunlardan bir tanesi bütün bu emlak ve konut piyasasının yeniden vergilendirilmesi, onun arkasından da yurt dışı vergi cennetlerinde para bulunduranlara sen bu parayı nereden buldun, niye bunu deklare etmiyorsun vergi beyannamende diye sorular sorulması gelecek. Dış finansmanda rahatız. O yüzden de ben dolar TL'nin bu sene çok fazla bir yukarı hareket yapmayacağını, kışı da çok rahat geçireceğimizi düşünüyorum. Çünkü yurt dışından hakikaten yüksek miktarda para geldiği gibi Türkiye'de zengin birikimciler de dolarda, euroda kalmanın onları zarara soktuğunu anlayıp Türk lirasına dönmeye başladılar. Bu trendlerin yıl boyunca devam edeceğini düşünüyorum. Özetle söylemek gerekirse eğer bir erken seçim ya da başka bir öngöremediğimiz Şokla karşı karşıya kalmazsak yıl sonuna yaklaştığımızda sokaktaki insanın refaha kavuştuğunu değil ama biraz daha az şikayet ettiğini göreceğiz.
Merkez Bankası Başkanı Karahan da enflasyon konusunda çok temkinli konuştu. Reuters'a konuştu sanırım.
Evet.
Sizce ne zaman faiz indirmeye başlar Merkez Bankası?
Ben Merkez Bankası'nın kafasında ben şu ay faiz indireceğim diye bir plan olduğunu düşünmüyorum. Bütün merkez bankaları düşünülenin aksine faiz indirmek isterler. Çünkü o zaman halk gözünde itibarları yükselir. Ama Türkiye bir faiz indirimine hazır değil. Biraz önceki bölümlerde de arz ettim. Enflasyon görünenden çok yüksek. Bir de bunun üstüne bir faiz indirimi yapılırsa bu sefer bu programın veyahut da para politikasının kredibilitesi düşecek ve insanlar o faiz indirimini ya demek ki devlet harcamamızı istiyor. Biz daha fazla kredi alalım, daha fazla başka şekillerde borçlanalım veyahut da taksitle mal alalım şeklinde yorumlayacaklar. Faiz indirimlerinin en büyük zararlarından biri, dediğim gibi şu anda yurt dışından Türkiye'ye sıcak para geliyor. Ama Merkez Bankası rezervlerindeki artışın temel nedeni bu değil. Vatandaş Türk lirasına güveni arttı, Türk lirası mevduata dönüyor. Erken bir faiz indirimi yapılırsa bu trend de tersine döner. Vatandaş aman bunlar yine dövizin kontrolünü ellerinden kaçıracaklar diye. Çünkü döviz kuru ile faiz ters yönde hareket eder. Yeniden dövize üşüşmeye başlarlar. Bu tartışma yaz aylarında da devam eder. Enflasyon düştükçe TCMB ne zaman faiz indirecek konusunun her hafta gündeme geleceğini göreceğiz. Ben şahsen TCMB'nin bu sene faiz indirmesini beklemiyorum. Hatta son çeyrekte duruma göre iş talep yeteri kadar soğumazsa TCMB'nin bir 10 puan daha, yani politika faizini %50'den %60'a çıkartmasının gerekli olduğunu ve muhtemelen Sayın Erdoğan'ın da buna izin vereceği düşüncesini söylüyorum. Türkiye'de faiz indirimlerinin 2025'in ikinci yarısından önce masaya gelmesinin aklı ve mantığı yoktur.
Son olarak yaz ayları boyunca birikimci ne yapmalı? Önerileriniz var mı?
Evet var. İlk önce borsadaki dostlarıma, borsada yatırım ya da işlem yapanlara bir uyarıda bulunayım. Türkiye kaynaklı değil, yurt dışı kaynaklı çok ciddi bir çalkantı dönemine giriyoruz. Bu Fransız seçimleriyle başlayacak. Fransa'da eğer aşırı sağcılar iktidara gelirse Fransız tahvillerinden, Fransız tahvil getirilerinin yükselmesinden başlayan çok ciddi bir şok bütün dünya mali piyasalarını sarsabilir. Bizden zaten borsada son 5 haftada 1.2 milyar kaçtı. Daha da fazla kaçabilir. Ve borsada dengelerin ciddi şekilde bozulduğunu görebiliriz. İkincisi, Biden eğer bu hafta sonu çekilmezse Trump bu yarışı kazanır. Biden'ın hiç şansı yok. Ve piyasalarda Trump'ın yapacaklarını fiyatlamaya başlarlar. Bu konuda çok sayıda literatür var. Trump'ın başa gelmesiyle Fed'in faiz indirimi olasılığının ortadan tamamen kalkacağı, hatta faiz arttırmak zorunda kalacağını açıkça söyleyebiliyorum. Ve bu doların değer kazanmasına neden olur.
Genelde Türkiye gibi gelişmekte olan piyasaların performansıyla doların değeri arasında ters bir ilişki vardır. Bu da başımıza artacak olan ikinci sorun. Üçüncü sorun, Netanyahu Gazze'deki soykırımına doymadı. Bu sefer gözünü Lübnan ve Hizbullah'a dikti. İsrail ordusuna Hizbullah'a saldırılması için hazırlanması emri verildi. Bu gelecek hafta mı başlar bilmiyorum ama önümüzdeki birkaç hafta içinde İsrail ordusu Lübnan'a girecek ve Hizbullah da elindeki 1 milyona yakın füzeyle İsrail'e saldıracak. Petrol fiyatlarındaki artışın temel nedeni bu değil. Bir takım kasırgalar vardı, bir takım arz kesintileri oldu oradan. Ama savaş benim maalesef korkarak umduğum gibi, isteyerek değil, Lübnan'a yayılırsa halen 87 dolar civarında vadeli piyasalarda işlem gören Brent'in 95-100 dolara kadar tırmandığını görebiliriz. Bu Türk lirası için olumsuz olur. Bence böyle bir senaryoda TCMB doların bir miktar yükselmesine de izin verir. Ama bu tip şokları bir kenara bırakırsak, ki böyle bir şok olsa bile etkisi birkaç hafta sürer. Ben yaz aylarında TL mevduatın üstüne bir enstrüman görmüyorum açıkçası. TL mevduatı sevmeyenler devlet tahvilleri, özellikle enflasyon endeksi devlet tahvillerini düşünebilirler. Dövizde kesinlikle hiçbir şekilde yukarı bir hareket beklemiyorum ve dövizde kalmanın da yatırımcıya çok ciddi boyutlarda para kaybettireceği düşüncesindeyim. Borsaya döndüğümüzde tüm bunları söyledim. İşte önümüzde hala vergiler var, enflasyon muhasebesi var. Ama borsa yavaş yavaş bütün bunları fiyatlamaya başladı. Bir şeyin haberi yapılıyorsa yani borsada o fiyat artık tartışılmış demektir. Dolayısıyla korktuğum gibi gelecek hafta satışlar olursa artık yavaş yavaş portföy biriktirmeye başlarım ve kendime hedef olarak, zaman olarak Eylül-Ekim'i koyarım. O zamana kadar kar edemiyorsam borsayı bırakırım. Altın konusunda hala nötrüm. Yani portföyünüzde varsa tutun ama daha fazla altın almanız için bir sebep görmüyorum. Belki Lübnan'da bir savaş çıkarsa altın bir ons başına 50 dolar falan daha atar ama ondan sonra Trump'ı fiyatlayıp satmaya başlayacaktır. Kriptolarda daha olumluyum. Kriptolarda bence bu bölünme ve Exchange Traded Funds dediğimiz borsada işlem gören kripto fonlarının sayesinde kripto tutmanın, kripto yatırımlarının bireysel yatırımcılara yayılmasıyla yeni bir aşama başladı. Ben kriptoların aralıklı olarak başta Bitcoin'i kastediyorum, sene sonuna kadar prim yapacağı düşüncesindeyim.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Haftaya görüşmek üzere.